Kısaca özetlememiz gerekirse 21. dönem İl Genel Meclisi CHP grubu olarak sanat alanında, çevre alanında, tarım alanında en iyilere ödüllerimizi verdik. Sıra bu akşam spor alanında Sinop'un, Türkiye'nin yüzünü güldüren Sayın Ömer Karakurt'un ödülünde. Buyurun Ömer Bey. Ben de size hoş geldiniz diyorum. Dünyanın en iyi 16 bilardocusunun katılımı ile İspanya'da yapılan Gençler Dünya 3 Bant Bilardo Şampiyonası'nda dünya ikincisi olan, ayrıca İtalya'da yapılan Gençler Avrupa 3 Bant Bilardo Şampiyonası'nda Avrupa ikinciliğinin de sahibi olan Sayın Ömer Karakurt ile gurur duyuyoruz. Sayın Ömer Karakurt bu ödülleri elbette kendi yeteneği ve emeği ile kazandı. Ama biliyoruz ki bu başarılarının arkasında anne babasının sonsuz desteği ve emeği vardır. Onlara da ayrıca teşekkür ediyoruz. Bilardo sporu Avrupa'nın en seçkin 5 branşı arasında yer almaktadır. Sinop Bilardo İl Temsilciliği'nin bütün çalışmalarına ve başarılarına rağmen hak ettiği gündeme sahip olmaması Sinop'un spor alanında bir kaybıdır. Bildiğimiz gibi bilardoda 3 önemli unsur var. Duruş, tutuş, vuruş. Bu üç unsuru mükemmel ahenk ve yeteneği ile birleştirerek toplara yön çizen Sayın Ömer Karakurt'a bilardo otoriteleri bilardonun yeni prensi diyorlar. Sayın Ömer Karakurt, Sinop'u, Türkiye'yi, Avrupa'yı başarıyla temsil eden bir bilardocu. Eğer gezegenler arası bir şampiyonu olsaydı eminiz dünyayı da en iyi şekilde temsil ederdiniz.
Biz de yolunun açık olmasını dileyerek 21. dönem İl Genel Meclisi CHP grubu olarak Sayın Ömer Karakurt'u tebrik ediyor. Spor ödülümüzü kendilerine takdim ediyoruz. Saygıdeğer konuklarımız, çok kısa bir ödül törenimiz olacaktır. Bizim grubun en değerli, en yaşlı üyesi Sayın Durmuş Bayrak.
Ben de Ömer Bey'e bu genç yaşında bu şampiyonlukları kazandığı için kendisine teşekkür ederim. Sinop'umuza bu gururu verdiğinden dolayı. Ayrıca annesine babasına da bunu yetiştirdikleri için yine teşekkür ediyorum. Ve nice başarılar diliyorum.
Merkez İlçe Kadın Kolu Başkan Yardımcımız Sayın Funda Akalın.